Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökberk. Bugün sizlere yılbaşı özelde gösterdiğim sihirbazlık numarasının hem performansını hem de hilesini göstereceğim. Bildiğiniz üzere yılbaşı özelde kaşık bükme numarasını yapmıştım. Şimdi sadece performansını değil, aynı zamanda hilesini de göstereceğim. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan hemen numaramıza geçelim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada bizim bir kaşığımız var. Şimdi numaranın performansını gösteriyorum öncelikle. Seyredin bakalım. Gördüğünüz gibi kaşığı bayağı büktük. Hadi onu eski haline getirelim şimdi. Şimdi tekrar büküyorum. Gördüğünüz gibi kaşığı bayağı büktük. Seyirciye kontrole verdiğimizde seyirci hiçbir hile bulamıyor. Hadi bu numaranın perde arkasına geçelim şimdi. Arkadaşlar, bu numaranın sırrı aslında kaşıklarda. Bu numarada bir değil iki tane kaşık var. Bu bizim performansta kullanacağımız kaşık. Bu da kontrole vermek için kullanacağımız bir kaşık. Bu kaşıkları internetten sipariş verebilirsiniz. Google'a kaşık bükme diye yazıp aratarak bulabilirsiniz. Yapacağınız şey şu. Öncelikle kaşığı şu şekilde tutuyorsunuz. Şöyle. Karşıdan bakıldığında bütün bir kaşıkmış gibi gözüküyor. Öncelikle şöyle bir şey yapıyorsunuz. Şöyle hafifçe gevşetiyorsunuz. O sırada kaşığın sapı zaten aşağı doğru eğiliyor. Öbür elinizde de böyle sanki şey gibi yapacaksınız. Onu böyle kontrol ediyormuş gibi yapacaksınız. Şunu yaptıktan sonra yapacağınız şey şu. Bir de eski haline getirmesi var. Eski haline getirmek için şöyle hareketin tersini yapıyorsunuz. Sonra aynı şekilde tekrar bu kez önden yapıyorsunuz. Karşıdan bakarak yapıyorsunuz. Sonra da hızlıca bu kaşığı kontrole vereceksiniz. Kontrole verdiğinizde seyirci zaten hile bulamayacaktır. İşte bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum yapmayı, like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Güle güle.